Bu memleket Suriyeliler giderse, bu masraftan kurtulursa bir nebze faydası olur.
Gönüle yatırımdan taraftarım. Gönüllere. Bu bir ömürlük oluyor.
Türk parası bu kadar güvensiz yani, ona göre dikkat edin. En iyisi döviz bence.
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Bugün Eskişehir halkından yatırım tavsiyeleri alacağız.
Ben kendi şahsi kanaatimce altın olarak düşünüyorum ama altına para alamayanlara da ev imkanları varsa araba yerine ev almalarını tavsiye ederim. Yani ben olsam öyle yaparım şahsen.
Ben de aynı fikirdeyim.
Valla günümüzde sermayesi, parası, gücü olanlar en güzel yatırım arsa alabilirler, ev alabilirler veya kendi arazileri varsa üretim yapabilirler. Bahçe kendi arazileri olduğu zaman, üretim yaptığı zaman daha çok verim alabilirler yani. O kendi isteğine bağlı olan bir şey. Kendi isteği iyi olan insanlar, azmi varsa, enerjisi varsa, gücü varsa çok başarılı olması için bir neden yoktur. Başarılı olabilirler.
Bazı insanlar arsanın güvensiz olduğunu, altının çok güvenli olduğunu söylüyor.
Valla altın tabii ki değerli. Altın hiçbir zaman değer kaybetmez kesinlikle. Bu da güzel bir şey. Ama bunun yanında tek taraflı sadece altına yönelmek de iyi bir şey değil. Neden? Ülkenin geleceği için, istikrarı için, huzuru için. Sadece altını bulundurmakla ülkeye bir fayda sağlamaz. O sadece altını elinde tutan insanlar para kazanabilirler. Ama diğer başka türlü hizmet eden, dünya üzerinde yaşayan bir türlü insan var. Onun için gerçekten çok zor. İhtiyaç sahibi insanlar bulunduğu için onun için kaç kişiye daha ekmek ihtiyaç sahiplerine ulaşılırsa ben şunu bilir, şunu söylerim. Ben insanları mutlu görürsem mutlu olurum. O düşünceyle yola çıkarsa o insanlar her zaman başarılı olur.
Arsa. <laughs> Ben şimdi bir arsa verdim müteahhite. 1,5 daire alıyorum. Toprak. Efendime söyleyeyim. Dolardır, altındır onlar fırıldak. İniyor çıkıyor, pek belli değil. Ben parası olanlara arsa tavsiye ederim. Ama tabii alabilirlerse. Yani geçenki dediklerim yerine cuk diye oturdu yani. Bak. <laughs>
Evet, duymayanlar için tekrarlayabilir miyiz?
Neydi? Mehmet Şimşek miydi? Mehmet Şimşek'lerinde sihirli değnek yok dedim. Şimdi televizyonlarda aynı lafı söylüyorlar. Suriyeliler gitsin dedim. Gene aynısını söylüyorlar. Bu memleket Suriyeliler giderse, bu masraftan kurtulursa bir nebze faydası olur. Yani diyeceğim bu. Ama gidişat iyi değil.
Bu hükümette fazla gitmez. Bunu da böyle noktalayayım.
Ama yatırım için bence en büyük şey bence altın diyorum ben.
Neden?
Vallahi altına. Yani ne arsa ne şey. Şimdi bu durumda görünen köy kılavuzu istemez. Arsa alınıyor. Yani para varsa.
Arsayı paran varsa alacaksın.
Arsalar uçmuş. Onlar da uçmuş. Bakıyorsun geçen sene aldığın, değil mi? Yani geçen sene aldığın 1 milyonluk olmuş 5 milyon. Arsa bu arsa.
Şu anda arsa ama arsayı alacak para da yok yani insanlarda.
Arsayı alacak para da yok.
Altın en iyi yatırım altın.
Yani eline
3 günde hemen hemen 1400'den geldiğimde kaçtı? 1400-1500, şimdi 1700 lira gramı. En iyi yatırım altın.
yani altın bence tavsiyem öyle, altına yatırım.
Diye soruyorum.
Dolar altın.
Yatırım aracı.
Hı hı.
Valla şimdi hiçbir şeye güven yok.
Hı hı.
Yani örneğin arabalar dersen oradan müdahale ediliyor. Emlaklar dersen o şekil. Netice itibariyle pek de o kadar güvenilir olaraktan ben altını görüyorum.
Hı. Diğerlerinin fiyatları düşebilir mi diyorsunuz?
Ya onlar oynaktır yani. Onlar en azından onların hepsine devlet müdahale eder. İner çıkar. Ama altın öyle değildir. Altında kaybetmezsin. En iyi yatırım altındır.
Arsa, ev.
Hı hı.
Yani arsa ile evin değeri kesinlikle hiç düşmüyor. Neden derseniz eğer bir dolar ya da altına yaparsanız düşüyor. Ama evler falan 2'ye 3'e katlıyor. Yani bugün kiralar 8-10 bin lira olarak düşünebilirseniz en ucuzu.
Hı hı.
Yani ev almak, arsa almak daha yatırım.
Evet.
Evet, ben şahsen hep gönüle yatırımdan taraftarım. Gönüllere. Bu bir ömürlük oluyor. Bunu da kazandım mı? Bir insan gönlünü kazandım mı zaten dünyada öbür işlerinde rast gidiyor.
Vallahi bence en iyi yatırım döviz. Ecevit zamanı mı ne? 800 liraydı dolar, sabit kurdu. 100 bin dolar girdim. Borsaya girdim. 800 bin lira girdim. Hisselerden bir 10 bin lira falan aldım. Bir kalktım. Dolar 1600 lira olmuş. 50 bin dolar bir günde gitti. Türk parası bu kadar güvensiz yani. Ona göre dikkat edin. En iyisi döviz bence. Zaten altın da dövize bağlıdır.
Evet. Kesinlikle Türk lirasında tutmasınlar mı?
Türk lirası is very dangerous. Therefore, you must save dollar, American dollar, better. Oder du musst American Dollar kaufen, besser. Ich kann zwei Sprachen, Deutsch and German language together.
Tabii ki. Yani bir gün ne alırsan kar, yani burada ev alırsan ya da arsa alırsan ya da ne bileyim yani altın.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ama en çok kar arsa. Çünkü geçen haberlerde de izledik.
En çok karı gelen yani altından da çok arsa.
Yani her şey diyorsunuz ama arsa daha fazla.
Tabii ki arsa daha fazla.
Bugün Eskişehir halkının yatırım tavsiyelerini dinledik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.